Gir. Bu nasıl altı oğlum? Lan bu nasıl altı?
Evet şimdi başlıyoruz. İtemlerimiz böyle.
<laughs> Tesisatta gelmiş şimdi.
Saçını kesmeden düşüncelerini alalım.
Kanka burada 1,5 yıllık bir saç var. Aa, üzgünüm ama çok da merak ediyorum nasıl olacak. Bu burundan falan sırıtabilir ama <laughs> risk almak zorundayız. Selam vermesin. <laughs> Bak acıyor arkası ya.
Böyle alıyorum ya.
Hı? Heh, bak. <laughs>
<laughs>
Oğlum. Sıçtık ya.
Haydi bakalım.
Hocam.
Bu arada bilmeyenler için 5 yıldır kuaförlük eğitimi alıyorum.
Şey... <laughs> Kendimi şey gibi hissediyorum. Kanka makineyle girsene direkt.
Önce bunları alacağız oğlum.
Lan. <laughs>
Çok oynaşma da kesmeyeyim yani. Oğlum gitti lan saçın.
Kanka biraz daha yukarı tut da gözüksün.
Felaket alıyor he. Vallahi bak.
Lan oha.
Oo, saçın gitti lan.
Lan köpek gibi kestin. Lan oha.
Ne alıyor? Alıyorum oğlum bir şey hiç acımadan.
Emin bitti lan saç ya.
Sen istedin kanka yani dedim ben sana.
Bir şey <laughs> soracağım. Ben sana bir şey sormak istiyorum. Benim buralarım açık ya. Benim buralarım açık. Kuaförler bir taktik yapıyormuş falan ama.
Yok kanka ne taktiği ama. <laughs> Bizde taktik maktik yok bam bam bam. Fatih Terim hesabı. Kanka senin dediğin geçiş falan onlar şey uzun saçta. Senin direkt vuruyoruz yani. Hani bunda taktiklik falan bir şey yok.
Kanka. Emin. 4'e 5'e orada. 3 değil. Burayı kesersin.
O zaman şekli bozulur. Dur bir şey yapalım.
Kanka ne demek şekli bozulur ya? Salağa bak. 3 değil 4 5.
Tamam duruma göre bakacağız oğlum.
Bu ne oğlum? Lan bu tip ne? <laughs> Aa!
Dur dur oğlum oynaşma.
Kanka o kadar abartmana gerek yok.
Lan tamam tamam. Duruma göre bakacağız.
Lan nasıl gülüyor tipe bak, Allah belanı vermesin ya.
Çok zevkli oğlum.
Lan saçım. Kanka abartma, makineyle girersin ya. Canım yanıyor kanka.
Lan tamam şuralar lan.
Lan ilk başta şekil mekil yapsaydık sonra vursaydın.
Harbiden lan. Ortaları bıraksaydık sadece yanları alsaydık.
<laughs> Sadece üstü bıraksaydın, yanları alsaydın.
<laughs> Aynısını dedim ben de.
<laughs> Aa!
Bir şey oldu mu?
Yok kulağımı deliyordun ama az kalsın kızardı.
Allah senin belanı vermesin.
Lan senin vermesin salağa bak.
Tamam şş, sakin ol. Sakin.
Aslında böyle güzelim ha. Hem böyle bırakak lan. Yok oğlum erkek gibi vuracağız, bir kere söyledik.
Lazım yani.
Sıçtık ya. Çok çirkin oldum kanka şimdiden. Abi senin de muhabbetin hiç sarmıyor ya. Nasıl berbersin? Allah azıcık siyaset miyaset bir şeyler konuşuyor.
Nesi yazalım.
Futbol mutbol.
Konuş.
Sen konuş oğlum, berber sensin.
Bizde her şey var ama. Nerelisin?
Samsun. Sen?
Arda.
Arda'nın nesi meşhurdu?
Mustafa'sı. <laughs> Bakayım.
Kanka abartma oğlum. Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Vursana makineyi direkt. Aa! <laughs> Sabaha kadar kessene saçı. Kalkar gidelim. Arkanın fotoğrafını çekeceğim.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Evet. <laughs> Çek arkanın fotoğrafını. Ver.
Lan makineyi sırtımdan çek. Ver şunu bana. Durdurup anneme gösterelim mi be?
Niye ki?
Görsün kadın bu halimi.
Tamam.
Gel.
Aa, güzel, güzel.
Gel. Nasıl?
Ama daha bitmedi. Tamamen gireceğiz böyle.
Hı?
Girecek.
Buralar yatık mı duruyor?
Ha.
Hı?
Ne yapacağım anne?
Ne yapacağım?
Arka.
Tamamen gireceğiz.
Bunun cinsi mi böyle, sen mi böyle yamuk oldun?
Bilmiyorum.
Hı?
Cinsi böyle herhalde anne.
<laughs> Şekli böyle.
Bunu yamuk yaptıysa saldırırım zaten.
Aynen.
Beğendin mi anne?
Aha, güzel.
Tamam. Gözükene gel.
Şimdi tamamen altıyla giriyorum.
Abi. Gir.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Bu nasıl alt oğlum? Lan bu nasıl altı?
Allah yardım.
Lan saçım. Lan saçım.
Kelam.
Lan nasıl altı bu?
Vallahi altı yazıyor.
Lan bir bu bir. Lan üç değil bir bu. Lan bir. Lan salak mısın sen?
Lan ne yapayım oğlum? Bir bu kanka. 5.
Kanka 8 mekiz yok mu? Dur abi ya.
Lan gitti, saçın gitti lan.
Lan saçımı...
Şamı
Annemi çağırsana. Çağır çağır annemi çağır. Çağır annemi çağır.
Yok oğlum.
Çağır annemi çağır görsün.
Sonunda sonunda.
Yok çağır görsün.
Ne yapacaksın?
Çağır çağır. Kızarır belki.
Ha?
Anne gel anne yardım et.
Tamam oğlum, buldum şu an, anneni çağırma.
Ne? Anam ne yaptın lan?
Anne. <laughs> Saçıma ne yaptı anne?
Ne yapayım oğlum, gir dedin sen. Allah Allah.
Ay gerçekten mi böyle oldu?
Anne vurdu işte.
Lan gir dedin.
Kanka başka çaremiz var mı sence? Var mı? Hani bana söyle de ki Mustafa şöyle şöyle toparlayabiliriz de. Hani bundan sonra nasıl toparlayabilirsin ki kanka? Yok, toparlayabileceğim kısmı yok. Vurdum bitti yani. Gülme kanka, vur gitsin. Yapacak bir şey yok. Dünyanın en çirkin adamı olarak gezeceğiz 2 ay.
Vuruyorum böyle.
Vur kanka vur. Vur kanka vur. Ay
Oğlum bu daha çok gitmesin. Aynı seviyede de şimdi. Ya dur kapat kapat.
Sen sağdan vur, sağdan, ortadan yavaş al. Al yavaş.
Bir düşüyle vurayım mı başta?
Vur.
Yanlış şey yaptık ya.
Yaptın kanka. Üçlü vursan herhalde kel oluyordum. Saç kalmayacaktı herhalde. Oğlum niye kız gibi alıyorsun? Bastırsana. Ha? Bak abi 10 numara ya. Kur'an çarpsın böyle yapmamız lazımdı bak. Hani tam olarak istediğim buydu kanka. Bu seviyeydi.
Tamam.
Ama ön tarafı çok aldın bir kere.
Kanka bence ne yapalım biliyor musun? Bu seviyede devam edelim. Bu ön tarafta kapanır.
Önden al önden. <laughs> Bastırma oğlum, derimi yüzeceksin.
Oğlum Sebastian Haller oldu ya.
<laughs> Emin oha. Vur vur vur. Durma durma vurma. Durma. Pişman olurum yoksa.
Köstebek gibi.
Oğlum hapishane kaçkına benzedim lan. Baksana. Oğlum derimi yüzü. Derimi yüzü.
Ne oldu?
Lan derimi yüzüyor, canım yanıyor. Madan al kanka, vallahi al. Bastırmana gerek yok mu? Aynen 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 kanka. Gir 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 gir.
Felaket oldu ha.
Felaket kötü.
Tam Çağatay Ulusoy. Kıyamet gibi oldu.
İyi dayıyorsun ha.
Hı?
<laughs> İyi dayıyorsun arkadan. Elin alıştı ha.
Kafam var ya cayır cayır. Evet. <clears throat> Son hal böyle. Son durum böyle. <laughs>
Sağ sol deneyim.
Evet.
Burnumu da görsünler.
<laughs> Bunu niye görüyorlar? Evet. <laughs> Mustafa'nın son hali.
<laughs> Saçım kalmadı. Allah yapacak bir şey yok ya.
Felaket oğlum, makine gibi. Hapis kaçkını.
<laughs> Hapishane kaçkını.
Ceza oldun ama.
Oğlum bir karizma aldım ha. Baksana.
Oğlum sen direkt şey oldun lan, Çağatay Ulusoy oldun. Hangiydi lan o? Hangi diziydi o?
Ne diyor?
Yok.
Ha.
Neydi oğlum o dizinin ismi?
Ne bileyim oğlum ben.
Celal Baba.
<laughs>
Neyse öyle işte.